Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Ne ara girdik videoya?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hayatım.
Ne yapıyorsunuz?
Ahmet kazanıra oran yazdım. Kazanmak isteyen bu taraf oynasın, bu ata oynasın.
Bu at hızlı koşuyor dostum.
Benim tahminim Feride kazanacak yönünde.
Umarım şaşırtmaz, bilmiyorum. Feride'ye de pek güvenmiyorum bu konuda.
Aa!
Bugün abim vs en yakın arkadaşım kim daha iyi tanıyor çekiyoruz. Sıla'nın bir erkekte baktığı 3 özellik.
Şimdi ben böyle soruyu cevaplamak zorunda mıyım yani? Nah! Aradaki ı benim mi girdi? İşte burada. Can I talk?
Işık. Oh.
Mesela Sıla'nın gittiği anaokulunun adını falan soracağız mı?
Dostum ben seni hangi
Abartma.
Arkadaşıysa
anaokuluna gittim, nereden
Hayır,
bilsin kanka.
biliyorum?
hayır.
Arkadaşıysa bil. Arkadaşıysan bil.
Son 3 yılda var bu kız.
Sen de benim, bak beni sinirlendirme.
Ne diyorsun?
Ben anlamam kardeşim.
Nasıl bilsin?
Ya son 3 yılda varsa, son 3 yılda en iyi arkadaşın pozisyonuna yükseldiyse bilecek geçmişinde.
Genel sorular sordum ben.
Ahmetcan.
O yüzden madem çok iyi biliyorsun,
Ahmetcan falan.
Bak ciddiyim, kavga ederiz seninle.
soruları bil.
Alright. Baştan söyleyeyim. Direkt bu masada kavga çıkartırım. Eğer bir kopya verilirse Feride, benim duymayacağım şekilde.
Niye vereyim ya?
Ya niye kopyalayayım ben?
Bak kardeşim ben söyleyeyim. Verilirse eğer şu kalemi burnundan içeri sokarım.
Bak sana büyük...
Çocukken en sevdiğim oyuncak neydi?
Annemi çağıralım bunu. Ben de bilmiyorum ki yani.
Hadi çocukken soruları istiyordun, al. Evet, biraz mantık yürütmeniz gerekiyor sadece.
Ya Barbie bebek yazacak cevabı doğru çıkacaksa
Ne istiyorsan onu yaz ya.
Allah'ım ne olur doğru çıksın ya.
Hazır mısınız?
<coughs> Evet, ben büyük ihtimal puan alamadım.
Evet. O zaman ikiniz çevirebilirsiniz. <laughs> Önce ben bir göreyim. Altına sıçan <laughs> bebek ne ya?
Evet, Ayten altına sıçan bir ayıcık mı Feroş?
Ayıcık.
Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Bu kadar genel bir cevap veremezsin.
Ya ama Sıla ayıcık çok sevdiği için diyorum. Yatağından
O
Kaldır.
ayırmıyor.
zaman cevabımı <laughs> veriyorum.
<laughs> Evet! Biliyordum.
Ama neden? Odamda oyuncak ayım var çocukluğumdan kalma, bilmiyor musun?
Ben kahverengi oyuncak ayı burnu siyah mı yazayım illa? O bok gibi artık böyle yıllardır.
Ama çocukluğumdan kalan en sevdiğim oyuncağım o.
Çocukluğundan kalan en
Yes.
Tamam ama çocukken de onu seviyordum.
sevdiği oyuncak demedi kanka. Oynamayı en sevdiği. Buydu ya kanka.
Çocukken de en çok onu seviyordum.
Altına işeyen bir tane bebek vardı. Sadece onun oynadı. Elime aldığım zaman orada olay çıkıyordu kanka evde.
Abartma ya. Hayır.
Lan o altına işeyen bebeği hatırlıyor musun, sıçan bebeği?
Evet hatırlıyorum.
Oydu.
Tamam ama en sevdiğim o değildi.
Sen çocukluğumdan kalan en sevdiğim oyuncak diye sorman lazımdı o zaman.
Hayır, çocukken de en çok o ayıyı seviyordum. Sen mi bileceksin, ben mi bileceğim?
Bak.
Şimdi yazdım Feride'ye şimdi bu puan.
Yazdım.
En büyük korkum nedir?
Yazdım.
Bu doğru çıkmazsa ben buradan giderim nüfus müdürlüğüne mi, nasıl reddediyorsam kardeşlikten oraya giderim.
Hatta annem babamı da ararım, evlatlıktan da reddetsinler.
Ben çevirdim. O kadar güveniyorum kendime.
Ben de hazırım.
Buyurun.
Ya sen kardeşim sen...
<laughs> Garantiye almış. <laughs>
Sudan korkuyor, bir de boğulmaktan korkuyor.
Yok böyle böyle olmaz.
Boğulmanın bir sürü şeyi var, terimi var. Sıla suda boğulmaktan korkuyor.
<laughs> Feride'ye puan yazmayacak kanka.
Ne demek yazmayacak? Ben neyden korkuyorum?
Ya 1-1 yazar.
Tahtada yazan cevapları kabul aldığımız için su yazmış, su yazıyor.
Su yazdım. Genel ben sudan korkmuyor muyum?
Ya boğulmak
Abicim.
Ben sudan korkuyorum.
da iple mi boğulmak?
Bravo.
Ama bir şey söyleyeceğim ya. Gerçekten Ahmet kaybettikçe çirkefleşiyor bak.
Abisi suyu içme o zaman. Sudan korkuyorsan.
Easy Ahmetcan, easy.
Korkuyorum sudan.
İçme o zaman, içme, bu su içmesin bundan sonra kanka.
Ne alaka ya?
Ya öyle bir sudan değil ya. Denizden, derinlikten,
Ya deniz yazsaydın o zaman.
Derinden, evet.
Yani boğulmak.
sudan.
Tamam ama sonuç olarak sudan korkuyorum ben.
Sizin kendinize de saygınız kalmamış. Devam.
Benim arkadaşım denizde biz Dubai'de girdiğimizde bile ayağının yettiği yerde bile sudan korkuyordu, tamam mı? Gelseydin Dubai'ye bilirdin.
Lan bu kızın sudan korkmasının sebebi benim bu çocuğa. 7 yaşında travmayı ben yaşattım.
Aferin, aferin. Bir de marifet gibi söylüyorsun.
O kadar biliyorum. Ben bunu su yatağının üstünde ters çevirdim denize de bu o günden beri korkuyor. Yani ben sizce bilmiyor muyum?
Marifet gibi söylüyor bir de ya.
Hatırlıyor musun o günü Sıla?
Hatırlıyorum tabii, hatırlamaz mıyım?
Kanka Kur'an çarpsın devirdiğim yer 20 santimde. Eli bile yere değiyordu. Eli bile.
Sonuç olarak ben yüzme bilmiyordum ve çok su yuttum.
Alright.
En sevdiğim film türü hangisidir?
Bekle.
Şimdi benim de kafam karıştı.
Bakın buraya şimdi 8 tane film turu yazayım da ebenizinkini görün.
<laughs> Hayır, tek bir cevap.
Sus be!
<laughs> Ben bir geri gideyim de bunlar cevabımı görmesin.
Yani biz seninle
Sevgili, sen de ki bu.
Çek elini kolu gözünü benden. Ben yazar bana.
Herkesin farklı. <laughs>
Sen ne yazdın?
Gerilim
gerilim.
Bak bu bana yazar.
yazdı.
Bilim kurgu buradan fantastik zaten. Benim ifade etmek istedim.
Alır, evet, abim alır burada.
Bana yazar. Bak detay verdim. Fantastik gençlik drama.
Gerilim hiç benlik değil.
Biz hep
Mesela
Ama biz
gerilim izliyoruz ama
Riverdale, mesela
girls
ya.
Teen Wolf, mesela Stranger Things.
night'larımız öyle oluyor. Evet.
Yazmayalım mı artı 3 puan bana? Bak 3 tane dizi saydım.
3, hayır saçmalama istersen.
Alright.
Ben ilişkimizi gözden geçireceğim.
<laughs>
Haberin olsun. Ciddiyim. Ciddiyim şu an. Ciddiyim.
Bak kalp yetmezliği var bende.
İki fazla öksür.
Hazırız Sıla.
Sıla Hanım hazır, soru gelebilir mi lütfen?
Tabii ki.
Sıla ama sen birazcık da arkaya git, boynum kopsun öyle sana bakacağım ben, tamam mı abicim?
Tamam geldim ya. Sinirlendiğimde nasıl tepki veririm? Ama işte bak göreceksiniz diye yazamıyorum ben. O yüzden karışmayın bana.
Oğlum ben ne kadar iyi tanıyormuşum lan bunu. Net. Yaz yaz ablam. Neyi dolduruyorsun acaba? Oo. Sıla'yı 3 gün tanıyan bilebilir. Feride bunu bilmiyorsa da Sıla arkadaşını gözden geçirsin.
Bak sen biraz daha konuşursan ciddili konuşmayacağım seninle artık.
Ha ya ben eğlenmenin yolunu buldum. Bunu fişfik sokmak lazım bunların arasına şimdi.
Genel olarak budur. Evet, ben alayım cevapları.
Şu ikisinden birisi de ise Allah belamı versin ki gözden geçiririm kardeşim. Bak bu ciddiyim. Bundan en emin olduğum şey bu.
Bu o sende sıkıntı olduğunu gösterir ama sen gözden geçirirsin.
Bende sıkıntı oldu değil, senin değiştiğini gösterir.
Sinirlenince ne yaptığım değişti mi gösteriyor?
Şaka yapıyorum, hadi açalım.
Cevapları alabilir miyiz acaba?
Feride kompozisyon mu yazıyorsun?
Döşemiş oraya. <laughs> Alabilir miyim cevapları?
Sanki okul bitirme tezi yazıyor ya.
Evet. Çok basit bir şey yazdım ben. Ne yazar?
Hey kanks!
Sesini yükselt.
Aynen sesini yükseltir. Aç şu tahtayı.
Duygusal sinir.
Duygusal sinirse ağla. Duygusal sinir birazcık bizi açar mısın Sıla?
Duygusal sinir Sıla'nın gerçekten nasıl desem ki onu üzen bir şey üzerinden konuşuluyor ve ona
O üzülmek oluyor. O üzülmek oluyor.
Hayır, sinir.
sinirleniyorsa ağlıyor sinirden.
Tamam. Sen ne yazdın?
Bir aç.
Susar, çok sinirliyse
Eğer
<laughs> Buyurun. Ağlarım ben.
bu puan bana yazar kanka.
Ağlarım.
Sesini yükseltir diyor.
Başka hiçbir şey yapmam.
Öncelikle ilk cevabı yanlış. Arkadaşım tanı.
Nerede gördün sesimi yükselttiğimi?
Bir dakika Sıla.
Arkadaşım. Ay.
Bir daha
Bir şey söyleyeceğim. Biz fazla mı yakın olduk, bana mı öyle geliyor ha?
Bir daha arkadaşım hakkında bir şey konuşurken yorum yaparsan senin konumun beni ilgilendirmiyor.
Ne dedi ki o bana?
Ben solda devam ediyorum artık.
Kalk!
Aa!
Ama tamam, abartmasak mı Feroş? İşte böyle. Puan kaybedince çirkefleşiyor gördüğünüz gibi.
Puan kaybettiğim için değil.
O zaman en sevmediğim yemek nedir?
Sevmediğin, en sevmediğin.
Evet.
5 harf mi yazdın sen oraya? Bana böyle geldi. Ses kasıyordum da.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Bunu bilirler diye düşünüyorum. İkisini de yanında
Ya bu
Yazdım.
çünkü.
en sevmediğin mi? Onu düşünüyorum ben.
En sevmediğim.
Yazdım.
Benim çok sevmediğim bir şey yoktur zaten. Çok nadir sevmediğim yemekler var. Hadi abi.
Bir dakika ya, birazcık zaman istiyorum. Çek o gözlerini benden.
Yazdım ben.
Kem elementary fish.
Yazdım ben. Sinirliyim ya, gerçekten sinirliyim.
Alayım cevabını. <laughs> Doğru cevap köfteydi.
Oh.
İkisi de <laughs> eşit devam ediyor.
Seni tanıyan sen sinirlendiğinde ne yaptırabilirdi?
Biliyor zaten ne yaptığımı.
Sesini yükseltir. Ben hayatımda Sıla'nın sinirlendiğinde sesini yükselttiğini görmedim bak.
Sıla'nın neye sinirlendiğine göre değişir.
Kavga anını yükseltirim, onu söyledi bence.
Hayır, olay kavga değil. Sen gerçek sinirlenmek başka bir şey dostum. Sen sesini yükselttiğinde tartışma esnasında herkes sesini yükseltir. Gerçekten sinirliysen öfkelenirse susar kanka. Çok sinirini bozuyorsa ağlar. Öğren arkadaşım tanı Feroş. Bak o bana da çek çek bir şeyler vuracakmış gibi ama korkuyorum sürekli.
Tamam susun bakayım.
Rahat hissetmiyorum ya.
Susar mısınız?
Ya ben sağ tarafla iletişim kurmak istemiyorum gerçekten.
Şiddet baskı altındayım ya. O zaman Sıla'yla da iletişim kurma, tamam mı? Arkadaşınla konuşmak istemiyorsan. <laughs>
Sıla'nın çocukken en sevdiği çizgi film karakteri hangisidir?
Şimdi yani
Bir gün sohbetimizde bunu geçirmiştik. İkinizde de geçirdim ayrı ayrı. Siz biraz daha <laughs> düşünün ama tamam mı?
yetmiyor. Bir tur daha döndürebilsem. Annemi aramam lazım Joker hakkı kanka. Soruyu şimdi nasıl soracağınla alakalı. Anam açmıyor ya.
Joker hakkı açmadı.
Çok benzer şeyler yazdılar. Ne yazdın sen? Hangi karakter?
Oğlum sen bak. Şşş. Bunlar siz bu kadar yakın mısınız dersiniz? Winx Bloom yazmış lan. Çık lan benim içinden.
Ya Stella yazmış, onu kabul etmiyorum.
Stella.
İki seçenek yazmış.
Hayır ama Stella yok ya.
Ha böyle bir durumda Feride puan mı alacak yani?
Tek bir karakter soruyorum, bir şey diyeceğim ama tek bir karakter soruyorum, sen burada kendi garantiye alıyorsun.
Kendimi garanti almıyorum. Stella olsaydı cevap tartışırdık.
Hiç unutmuyorum, biz Sıla'yla Winx mi izlemeye başlasak?
Keşke onu görseydim.
Bir ara Winx çok popüler olmuştu yine. Winx mi izlemeye başlasak demişti.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Ha sen söyle.
Benim en sevdiğim karakter Musa'ydı. Sıla da demişti ki benim Bloom, hatta bütün eşyalarım küçükken Bloom'luydu falan demişti.
Evet, aklıma pembe piken geldi. Pembe pikisi vardı kanka.
Hatırladım.
Üstünde turuncu saçlı karı vardı o Bloom işte. Değil mi?
Hatırladım canım arkadaşım.
Sıla izin veriyorsa puanı Feride'ye vermek istiyorum.
Ben vermiyorsam bizim ne yapmak istiyorsun?
Sana soran yok ki zaten.
Ben iki şey yazdığım için benim bir seçeneğim kabul edilmedi bir önceki oyun.
Böyle bir şey olabilir mi Ertan? En sevdiği çizgi film karakteri Winx Bloom yazmış.
Doğru diyor ama.
Ben de Winx Bloom, altına da Stella yazdım. İkinci bir karakter.
Stella başka bir karakter ama.
Tamam da ama başta Winx Bloom yazıyor.
Ama kendi garantiye almış oluyor.
Ama ben sadece Winx Bloom yazdım. İkinci bir seçenek yazmadım.
Puan Feride, neyi tartışıyoruz?
Bence de Feride.
Evet.
Lan puan olmaması lazım oğlum
Bir
Feride'ye gitti.
bak.
önceki turda
Kur'an çarpsın Gox'ta
Bir önceki de kabul etmedin.
sinir olduğun şeylerde bana puan verilmedi.
yapılanma var, haberin olsun bak değişmeye başlamış işler kanka. Yapılanma var.
İki şey yazdım.
Sıla'nın asla affetmeyeceği şey nedir?
Yeminler etsen Allah. Ben Feride yazdıktan sonra yazacağım çünkü yüksek ihtimal el hareketlerimi bile okumaya çalışıyor kopyacı kadın. Takılıyorum öyle.
Ben ondan önce yazdım bir önceki turu.
Sus be, aklının içinde oku.
Sen kimsin ben Sen hareketlerini takip edeyim ya.
Sen bir şekilde oradan zihin kontrol, mihin kontrol onu da kopya çekmişti benim beynim içinden kesin.
Aynen.
Bakayım. <laughs>
Okey, şimdi çevir kartını.
Ne?
Aldatmak yazıyordu.
Sildim.
Çevir çevir.
Sildi.
Aldatmak.
Aldatılmak yazıyordu orada.
Aldatmak yazıyordu.
Kayıtlara bakarım. Orada aldatılmak yazıyordu. Sıla buraya aldatmak yazmış.
Bak silmemişim bile. Aldat.
Nah! Aradaki ı benim <laughs> girdi. İşte burada.
Aldatılmak mı yazdı? <laughs>
Aldatılmak seni aldatması yani.
Aldatılmayı affetmem. Doğru söylüyor ama.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben biliyorum böyle hile yapamazsın.
Ya Feroş sen de içten içe ikiniz
O zaman
Rejiye sorabilir miyiz?
de biliyorsunuz.
Biz konuşmayalım lütfen. Ömer Bey.
Ben vereceğim cevaptan korkuyorum. O yüzden
Ben vereceğin cevabı asla yargılamayacağım.
Feride.
Sen de ben asla yargılamıyorum rejinin söylediklerini.
Ya zaten temel indiğin zaman aslında hani yalan zaten bunun temelinde. Aldatılmak ve aldatmak zaten temelinde yalan var.
Feride de zaten beleş puan buldum hemen üstüne çökmeye çalışıyorsun Feroş. Niye sinirleniyorsun Feroş?
Seninle konuşmuyorum.
<clears throat> Eğer YouTuber olmasaydım ne meslek yapardım? Neyle uğraşırdım?
Hani yapardın mı, olmak isterdin mi? Olmak istediğin mi, yapmış olacağın mı?
Evet, olmak istediğim.
Yeter ulan. Mecbur soruları düzeltmek zorunda kalıyorum.
Bitti.
Ne yazıyorsun? Endoplazmik retikulum mühendisi mi yazdın oraya? Ne yazdın?
Dinlediğin için uzun tuttum canım cevabı. Sayma oradan harfleri.
Vallahi onları saymıyordum.
Kopya <laughs> çekiyor ya.
Yemin ederim ki düşünüyordum sadece. İnşallah bunu olmak istiyorsundur.
Evet, cevapları alabilir miyim acaba? Oyunculuk. Ama çocukken onu istemiyordum. İkiniz de bilemediniz. Öğretmen olmak istiyorum.
Avukat da suçlulara bir şeyler öğretiyor sonuçta.
Sıla'nın kendinden çıkarmak istediği iki özellik nedir?
Fiziksel mi, şey mi? Bak artık şu sorular detaylandırılsın, sonra kavga çıkıyor. Fiziksel mi?
Ruhsal, duygusal olarak.
Duygusal olarak mı?
Aynen.
Bir insanın kendinden çıkarmak istediği neden iki tane duygusal özellik olur ki? Şimdi bir taneden eminim. Ama diğerinin ne yani?
Ne düşündün, aklına ne geldi benimle alakalı? Dalga geçiyor ben de şu an içinden.
<laughs> Mert'im olsaydı söylerdim.
<laughs>
Bir tek o güler.
İkinciyi düşünüyor ikisi de. <laughs> Bir tane mi yazdın sen?
He ya. O ikinciyi bulamadım şu an. Varsayımsal. İkinci de varsayımsal ilerliyorum.
Sen yazdın mı hayatım?
Evet hayatım. Ya bir tanesi tahminim üzerine aslında.
He.
Bu karakter ikimizde de var. Çıkarmak <laughs> istiyorum bilmiyorum ama ben istemem ondan çıkmasını.
Evet, cevapları alabilir miyim acaba? Buyurun. Sürekli ağlama. <laughs> Sinirlendi. Ağlama, aşırı düşünme.
Çıkar o tam puanımı. Çevir. Bak zor çeviriyor çünkü.
Yarım puan alıyorsun.
Gerçi sen de ağlama yazmışsın ama duygusallık ikinize de yarım puan veriyorum şu anda. Utangaçlılık bir de var bana çok. Onu atmak isterdim benden.
İkimiz de 0,5 mi aldık?
Evet.
İkimiz toplasam bir tane adam ediyor. Zurna, hakkın olmayan puanları almaya çalışmayacaksın o zaman.
Hakkım mı değil mi siz yazarsınız. Kelimesi kelimesine soruyu biliyorum beyefendi.
Hangi soru bu arada?
Öyle bir şey mi var? İşte al, o zaman ilişkide yazsaydı onu ya. Ben nasıl düşündüm o zaman?
Yüksek ihtimal o soruyu yayınlamayacağımız için bu tartışmayı sürdürmüyorum.
Yayınlayacaksın.
Yayınlayacaksın mı? Tamam, bence de yayınla sorunu iptal.
Yayınlayacak. O videonun iptal olduğunu yayınlayacaksın Sıla. O video, bu videoya gidecek o.
Tamam, okey. O zaman ben nasıl mı düşünüyorum? O sorular adam akıllı yazılacak kardeşim. Detay verilecek.
Neydi lan soru? Soru neydi? Soru neydi?
Asla affetmeyeceği şey diyor. Yalanı affedebilirsin.
Sıla'nın asla affetmeyeceği şeyi soruyor.
Haklı ama ya.
Bu paşam Sıla'nın ilişkide asla affetmeyeceği şeyi yazıyor beraber.
Dostum.
Bak orada dedim ki ilişkide mi, arkadaşlıkta mı yoksa genel mi dedi.
Ben de ona hiçbir şey söylemedim.
Sustu. Ben de genel olarak aldığımda yalan affedilebilir bir şey. Ahmetciğim mesela yalan
Abi ya
Aslında bunu kesin affetmez gibi
kendisinin
arkadaşın seni aldatabilir
yazdı.
affetmeyeceği şeyi yazmış.
mi kanka bak. Ya kanka bunlar bak sen çok farkındasın gerçeğin. Bunlar senin de ağzına sıçacak diye konuşmuyorsun.
Çünkü arkadaşlıkta bir şeyler demek ki affedebilir. Herhangi bir mağazadan ücretsiz alışveriş yapma hakkı olsaydı hangi tür mağazayı tercih ederdin?
Ben direkt mağaza adı verebilir miyim?
Hayır, tür diyorum. Verme hiçbir şey.
Parantez açıyorum, mağaza. Sıla'nın cevabı bu değilse bile şu an bunu istediğini fark edecek.
Ne tür mağaza?
Artık değişecek fikri ben yani. Yüksek ihtimal öyle düşünüyorum Emel'im.
Yok ya.
Ücretsiz alışveriş yapabiliyorum. Ne tür bir mağaza?
İnşallah bakkal makkal yazmamışsındır, kafana tahtayı yemezsin.
Geldi aklıma.
Ben bir seçenek daha yazıyorum.
İki seçenek olmaz. Kabul etmem.
Yani şimdi ama bak şu an yeterince beynini kullanıyorsa ikinci yazacağımıdır. Ama normal tak diye cevap veriyorsa birinci yazacağımdır. Bu kadar iyi tanıyorum ama ne yapacağım?
Beni ilgilendirmiyor, karar ver.
O zaman direkt şu an mı cevap verdin bu yoksa planlı mı?
Şu an yazdım.
Tamam.
Sen ücretsiz bir şeyde ne yapardın, ne alırdın?
Bak!
<laughs> Hayır yazdı.
Kopya yok dedim kanka başında ya.
Açtım.
Kopya yok dedim ya.
<laughs> Hayır. Yemin yazdıktan sonra sordum ben onu. Giyim yaz sen.
Tamam. Takı, Cartier.
Makyaj dostlar.
Aklıma geldi ya.
Makyaj ya.
Bir kere kardeşim bu kadar salak olduğu için üzülüyorum şu an.
Bir kadın.
Ben araba galerisi yazacaktım. Belki kafasını kullanır diye.
Olay oradaki para değil, pahalılık değil ki.
Lan oradan aldıklarını git sat.
Ben ne alakası satma değil, ben sevdiğim türden bahsediyorum.
Ondan sonra git.
Evet ya. Ben şey olarak düşündüm. Makyajı düşündüm. Sonra dedim ki ben...
Sıla'nın bir erkekte baktığı 3 özellik.
Şimdi ben böyle soruyu cevaplamak zorunda mıyım yani? Yani ne alaka kanka?
Fiziksel. Niye ben sana cevaplamıştım?
Sen en yakın arkadaşım vs en yakın kız arkadaşım falan çekseydiniz o zaman üç kız bunu.
Hayır, <laughs> tamam da.
Bu soruyu iptal edebilir miyiz?
Bir şey diyeceğim, ben senin en yakın kız kardeşin videonda bunu cevaplamıştım.
Tamam, aynı şey değil.
Aynı şey.
Aynı şey değil.
Aynı şey.
Aynı şey.
Aynı şey değil. Ben abiyim.
Aynı şey.
Değil mi?
O abla olsa işler değişirdi.
Ay bunu da mı iptal edeyim? Yazdık biz bunu. <laughs>
Ben cevap vermiyorum bu soruya.
Ama genel bak Sıla bir erkekte nereye bakar? Yani bakılır.
Genel düşünüyoruz.
Yaz. Cevabını yaz. <laughs> Cevabını yaz. Sen de yaz.
Ama ilk buluşma hani diyelim ki oturdum ve ilk 3 nereye bakıyorum?
Sus yaz. Yaz.
Oturduğuma hani.
Niye bakıyorsun otur oturmaz?
Hani diyorum ki mesela iyiymiş, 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 iyiymiş yani. <laughs> Tamam da o...
Sus ve yaz ya.
Detay ver.
Bakmayacak mıyım ya? Allah Allah.
Bir şey aklıma geliyor ama onu yazarsam benim ölüm günüm.
Bu bende de yok ki ya. Çok bakmam ben öyle.
Aptal mısınız?
<laughs> Düşünüyorum.
Düşünüyorum.
Niye? Sen neyi düşünüyorsun, o da düşünüyor. Ne yazıyorsun? O kadar detaylı ne yazıyorsun sen acaba? Ne konuşuyorsun siz yalnızken acaba? Ne yazıyorsun şimdi?
Tamam ben de gelişi güzel yazıyorum çünkü çok düşünmüyorum bu konu hakkında. Saç, diş, el, boy, göz. <laughs> Abim kazandı bu arada.
Boy, diş, el. Aha, zurna.
İki tane bildiği için o kazanmış diye sayıyorum. Sıla, ıssız bir adaya düşseydi yanına alacağı üç şey nedir?
Şimdi ben yazıyorum bunu da, bu kesin bunları almaz ve orada ölür, ölür, ölür.
Gerçekçi düşünelim, gerçekçi.
Zaten ölür yüksek ihtimal orada bunları almadığı için de yapacak bir şey yok da.
Gerçekçi düşünelim, tamam mı? Benim ne kadar savaşçı bir ruha sahip olduğumu düşünürsek. <laughs> Survivor yani. Hayatta kalma.
Hayatta kalman için ihtiyacın olan 3 tane şey var.
Ben de yazdım.
Ve Feride yazıyor şu an. Dolabındaki pembe elbisesi, YSL ayakkabısı.
Alayım cevabı. Çakmak su, abisi.
Hayatta kalmak için 3 şey.
<laughs>
Hayatta kalman için gereken 3 şey.
Telefon, yiyecek, kendini savunmak için malzeme.
Telefon ıssız adada.
Yani malzeme bıçak olabilir. Ondan sonra ya da atıyorum tehlikeli kesici aletler.
Ha, genel bir cevap verdim, puan almak için detaylandırıyorsun.
Bak açmadım, ona göre bir şey yazsın mı?
Telefon ne? Baz istasyonu mu?
Açmıyorum, ona göre değiştirsin mi kalsın mı?
Mesela sende yazan şey bıçaksa onu kabul etmem, değiştiremez.
Kesici alet yazacağım o zaman ben. Ben ateşle ilgili bir şey demiyorum.
Bu konuşmadan sonra değiştiremezsin Feroş.
Daha açmadım cevabımı.
Kendini savunmak için malzeme.
Tamam ama
Çakmakla mı savunacak kendini? Vallahi öldüreceğim Ahmet Can seni ya.
Ya.
Ya kanka bu kadar oynanır mı genele ya?
bir şey diyeceğim, tamam.
Silah olabilir.
Ne olduğunu yazsın. Ben daha açmadım cevabımı.
Tek bir şey yaz.
Tek bir şey yaz oraya Feride, evet.
Ama şimdi ben de değiştireyim o zaman. Ben biliyorum bir tane öyle bir şey aldığını şu an yazdığını oraya.
Ben bilmiyorum, cevabına göre dedim onu.
Al. Bıçak yazdım.
Tamam, açıyorum <laughs> cevabını.
Bak. Şu yumruğum keşke <laughs> girse bu videoda kanka. Feride de bir tane bildi, ben de bir tane. Ne yapacağız şimdi?
Yarım puanları vardı zaten.
Telefon yazmış ya. Nerede çekecek? Baz istasyonunu kim dikecek?
Telefon çekmez hayatım. <laughs> Sıla karar verirken en çok kalbini mi yoksa beynini mi kullanır?
Beynini kullansaydı zaten her şey daha güzel olurdu.
Kalp mi mantık mı yani onu soruyoruz.
Bak cevabıma sen de aynı şeyi yazacaksın zaten. Bu soru.
Hayır ben zaten
Tam Feride'nin benden kopya çektiğini göreceksiniz şimdi arkadaşlar. Okudu ve yazdı direkt.
Ne yazdınız? Sen kalbini, sen mantık yani beyin diye kabul ediyorum.
Bak bu videonun başlığını değiştirin. Yazın ki abimi bir daha yeter ben mi? Direkt onu çekelim. Sıla vs ben. Kendini tanımıyor.
Gayet de mantıklı bir insan.
Bir de kendini de yanlış tanıtmış arkadaşına.
Sıla kalbini bazen dinliyor ama
Sıla'nın en sevdiği ay hangisidir?
en sevdiği
Ya insanın en sevdiği ay niye olur?
Ay. Favori aylarımdan biridir mesela.
Ya kanka.
Favori ayın olur mu senin? Favori ayın var mı kanka ya?
ay mı yoksa gezegenden mi?
O da gezegen mi diyor. Sıla'nın güneş sistemindeki en sevdiği bölge.
Hayır hayır öyle değil. Ocak, Şubat, Mart onlar İki tane ay arasında kaldım.
Aha! Aa!
Arkadaşlar ya bu, bunun sebebini siz de biliyorsunuz. Ya da bu, bunun sebebini sadece ben biliyorum. <laughs> Ben buna güvenmek <laughs> istiyorum ama bok da çıkabilir, anladınız mı? O yüzden ben bunu siliyorum ya. Risk alacağım abi.
Ben bayağıdır bu üçlüye oturup aynı masa başında video çekmiyordum. Unutmuşum buradaki sinir stresi.
Bence hata yaptı Feride.
Bu ne?
Haziran.
Şey mi? Üniversite sınavına girdiği için mi?
Açar mısın? Nisan, Kasım bir tanesini kabul ederim.
Kabul edeceksen birinciyi kabul edeceğim.
Hayır, bir tane sileceksin.
Kabul edeceksen birinciyi kabul edeceğim diyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Bir tane sileceksin diyor. Kabul etsene birinciyi. Niye sildiriyorsun bana?
Kasım niye var o zaman? Kasım sileceksin.
Nisan cevabım.
Okey. Hayatım.
Bu arada Feride de üstte Nisan yazıyordu, sildi son anda.
Yani ya insanın en sevdiği, mesela ben Ekim doğumluyum ben de ama en sevdiğim ay Ekim değil kanka.
Biz fal baktırmıştık ya.
Çünkü en sevdiğim ay yok.
Olmalı ki.
Senin var mı en sevdiğin ay? Senin var mı Ömer?
Evet ama hani o ayı bekledik, anladın mı?
Var.
O ayı mutlu mutlu bekledik biz, anladın mı? O ayı.
Kızlar bir sonraki pijama partisine Ömer'i de çağır davet ediyorsunuz.
Ama tamam da.
En sevdiği ay varmış.
Sıla'nın telefonunda en fazla kullandığı uygulama.
Ha.
Ben girip bakayım.
Çok seçenek var.
Oha ya. Oha ya.
Hadi 3, 2, 1 çevir Feroş. Yani evet ya. Sen normal kaydırmışsındır full.
Evet doğru. TikTok.
Kazandığımı kabul edeceksin Ahmetcan.
Sen kazan.
Son iki soru soruyorum. Son iki.
İkisini de bilmek zorunda mıyım?
Evet, ikisini de bilmek zorundasın. Bir renk olsaydım hangi renk olurdum?
<laughs> Aşkım küçük annemle beni yemer mi bugün?
Ben şaka yapıyordum kanka zaten yani.
Sen ne yazdın? İkisi de bildi ya.
Ama bak bir şey söyleyeceğim.
Tamam geçiyorum. <laughs> En sevdiğim tatlı nedir?
Hadi bilin bakayım, ikiniz aynı cevap vermeniz imkansız.
Eğer Feride bilirse bitiyor, Ahmet bilirse son soruya gidiyoruz. Final sorusu.
O zaman şu an biraz düşünmem lazım.
Neyi düşünmem lazım? Kanka Feride'yi bilir mesela. Ben söylerim, kendini tanımayan biriyle yarışıyoruz. Kendini tanımıyor.
Hayır ya, ondan demedim. Bak beni geriyor, gerçekten geriyor.
Oğlum ben şu damarlarım şuradaki sertleşti kanka.
Çok tatlı sevdiği için olabilir mi? Çok fazla tatlı yersin, çok fazla seversin, en sevdiğini düşünürsün. Senin en sevdiğin tatlı ne?
Tamam, şu an bunu yazıyorum, evet. Çünkü çok fazla var gerçekten. En son sizinle beraber date'lerimize göre yapıyorum.
Ben hazırım.
Alayım cevapları. Nedir? Sufle. Oo, ikisi de sufle yazdım. İlk cevap o değildi. <laughs> Waffle yazmıştım.
Aa, sildim. Sildim onu.
Evet, video bitti şu anda.
Ben
Kazanmak için 30 tane soru sordurtacak bana ya.
hayatımda daha kötü tasarlanmış bir Kim Daha İyi Tanıyor yarışması görmedim. Kendini tanı be, kendini be kadın.
Ben kendimi gayet iyi tanıyorum.
Bu ne kardeşim ya, bu ne ya?
Sen bir papatya çayı falan iç.
Sinir krizleri geldi bana.
Bir de at gibi bir demet ısırıp geviş getirmem lazım. At gibi bir demet papatyayı.
Evet, yarışmanın kazananı
Neyse ki kazandım.
Süper arkadaşsınız.
Feride Özdinç oldu. İşte bak, böyle şey yapamazsın.
Ya neyi yapamam ya? İstediğimi yaparım ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı yani.
Ding dong, bir de kimin haklı olduğunu yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar daha fazla bu tarzda video için lütfen like atmayın.
Sizi çok seviyorum.
Gelmesin, anladın mı? Gelmesin bir daha en yakın arkadaşım. <sighs> Aç aç. Onu kalemi. Nereye gidiyorsun? <laughs>